Firdevs, hayrola kızım, nereye gidiyorsun böyle?
Ben mi? Yok, bir yere gitmiyorum ki.
Saçmalama. Rengi Michael Jackson'ın beyazlatılmış halinden bile daha beyaz oldu.
Ha? Evet doğru. Hastayım ben anne.
Kızım sen iyi misin?
E, iyiyim. E, yok iyi değilim. Onun için de bir doktora kadar gidip geleceğim anne.
E dur o zaman bekle, giyineyim ben de seninle geleyim.
Yo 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 anne. Senin gelmene hiç gerek yok. Zaten o kadar önemli bir şey değil ki. Hatta ben belki de yolda giderken fikrimi değiştiririm. Değiştirdim bile. <laughs> Gitmiyorum.
Aa, sinir ediyorsun ama beni.
E, e, tamam o zaman ben gideyim, sen de kafanı dinle biraz. Reyhan çağırmıştı beni. Abimle ilgili bir şeyler konuşmak istiyormuş. Ona uğrayayım bari.
Bana bak. Bana bak, bir işler çeviriyorsan kırarım kafana ha.
Yok anneciğim, ne işi çevirebilirim ki? Yazık, kıza hep işimiz düştüğü zaman gidiyoruz. Arada sırada öylesine de uğramak lazım, değil mi?
İyi tamam, hadi bakalım. Fazla geç kalma ha.
Tamam anneciğim, geç kalmam tabii. Merhaba Müfit Bey, nasılsınız?
İyiyim Firdevs, sen nasılsın?
Sizi görünce bayağı bir iyi oldum. Kusura bakmayın, biraz geç kaldım. Evden çıkarken anneme yakalandım da malum aramızda geçenlerden henüz haberi yok. Gerçi sizin de yok ama.
Efendim? Yani ikimizin arasında benden gizli olan bir şeyler mi var?
Şey, aa ne güzel kafeterya, öyle değil mi Müfit Bey?
Ya ya evet. Firdevs, şu baklayı ağzından çıkarır mısın artık?
E, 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 tabii. Şimdi Müfit Bey, biz burada çok önemli bir olay için toplanmış bulunmaktayız. Müfit Bey, ben var ya ben öyle güzel yemek yaparım ki beni alan hayatta pişman olmaz. Yani benimle evlenen Bolulu bir aşçıyla ya da Ümit Usta ile evlenmiş gibi olur. Ya şey açısından değil canım, yemek açısından. Temizlik konusunda da üzerime yoktur. Evime kesinlikle Persil Yeşil Adamlar ve Mehmet Ali Erbiller giremez. Hatta komşular bana balerina Firdevs derler Müfit Bey.
İyi de senin hamaratlığının bizimle ne alakası var?
Olmaz olur mu? Gayet yakından ilgisi var. Siz bilmezsiniz ama ev işlerinin yüzde doksan ikisi böyle işlerden oluşuyor.
Firdevs, bak konuşmanın sonu nereye gidecek diye merak ettiğim için oturuyorum. Yoksa kalkıp giderim ha.
Vallahi siz kalkıp giderseniz Müfit Bey, ben de beynime sıkar giderim. Tamam, esas konuya geliyorum Müfit Bey. Sizin hiç birisi olmadan yapamadığınız oldu mu?
Neyi yapamadığım?
Canım anlayın işte. Yani sevdiğiniz, aşık olduğunuz birisi olup da yanınızda değil uzaklardaysa ona hasret duyduğunuz, onsuz hiçbir şey yapamadığınız oldu mu diyorum.
Evet, oldu.
Ha? İşte şimdi aynısından bana da oldu.
Ha, anladım. Sen birine aşık oldun ve benden yardım istiyorsun.
Uf, Allah'ım Allah'ım. Evet, birine aşık oldum ama sizden yardım değil, bizzat sizi istiyorum Müfit Bey.
Firdevs, bana ne demek istediğini kesin ve net olarak söyler misin lütfen?
Uf, hala anlamadı. Seni seviyorum be, seviyorum seni. Ah, Allah'ım Allah'ım.
Nihayet söyledim.
Ama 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 bu imkansız Firdevs. Yani sen benim arkadaşım, hatta arkadaştan da öte kankamın kardeşisin. Yani bu iş mümkün değil, olamaz. Yani, yani imkansız kere imkansız.
Ferhat'la Şirin'in, Kerem'le Aslı'nın yurt dışından örnek verirsek Romeo ve Juliet'in aşkları da imkansızdı. Ama ne oldu Müfit Bey? Aşklarıyla tarih yazdılar. Hem artık abi kız kardeş, kanka arkadaşlık ilişkileri eskisi gibi değil Müfit Bey. Çok yakında iki bin yılına giriyoruz. Hatta Cumhurbaşkanlığı Senfoni Orkestrası'nın yerini iki bin yılında Cumhurbaşkanlığı Rock'n'Roll Orkestrası alacak. En azından bir süre arkadaş olalım. Yani olmazsa dünyanın sonu değil ya, ayrılırız.
Ee, peki abine ne deriz biz şimdi?
Hiçbir şey sevgilim, bir şey söylemek zorunda değiliz ki.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
El alem utansın, o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma. Görsün millet hayal gerçek yan yana. Ruhuna sağlık Ruhsarcığım ölmemiş. El